Vergi Usul Kanunu'nun yüz otuz dördüncü maddesine göre vergi incelemesi, ödenmesi gereken vergilerin doğruluğunu araştırmak, tespit etmek ve sağlamaktır. Elektronik tebligat sisteminden bir ileti aldınız ve sisteminize bir yazı geldi. Yazıyı açıp baktınız yazı, incelemeye başlama bildirimi yazısı. Bu, vergi incelemesine alındınız demektir. Peki neden vergi incelemesine alındınız? Vergi incelemesine alınacak mükellefler çeşitli kaynaklar esas alınarak seçilmektedir. Bu kapsamda incelemeye alınma nedenlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Risk analiz sistemi, ihbar ve şikayetler, teftiş ve soruşturma, diğer kamu kurumlarından gelen bildirimler ve uluslararası vergi anlaşmaları. Bu saydığımız kriterlerden biri veya birkaçı, vergi incelemesine alınmanıza neden olabilir. Daha fazla vergi bilgisi için takipte kalın.